Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, müşterimiz istediği köfteleri pişiriyoruz şu anda. Izgaramızı attık. Mis gibi hazırladığımız köfteler porsiyon usulü şu anda pişmekte. Gördüğünüz üzere çok lezzetli, leziz oluyor. Bunu e, tostumuzun üstündeki ızgaramızda yapıyoruz. Şöyle biberlerimizi kızartıyoruz. Köftelerimiz pişiyor. Ee, çok da lezzetli on numara köfte oluyor. Ee, isteyen müşterilerimize hemen burada hazırlıyoruz. Sunuyoruz. Birazdan sunum tabağımızı alacağız. Sunum tabağımızda bulgur pilavı eşliğinde müşterimize sunacağız. Sizlere de tavsiye ediyoruz, evlerinizde tost makineniz varsa tost makinenizin üzerinde bu şekilde pişirebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayınız.